Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Evet, Maydanozlar ve <laughs> Zombiler adlı oyunumuzda maceramıza devam ediyoruz abi. Şöyle macera deyip maceramıza bir atılalım abi. En son nerede kalmıştık? En son e, buz atandan sonra şunu vermişti abi. Çift böyle iki tane iki tane atıyordu. Şimdi altı tane seçeceğiz. Şu bir abi. Şu iki, tamam mı? Acil durumlar için üç. Efendime söyleyeyim buz ve şu çiftiden alacağım. Ee, onun dışında engel de alabilirim. Bitki yiyen de alabilirim ama şu engel ucuz abi. Hepsini de pahalı yapmayalım. Şunlar belki şimdilik işimizi görür. Hadi başla diyelim, bir başlayalım. Şuradan bir kovalı abi geliyor galiba. Dur bakalım abi. Şimdi şuradan bir çiçekten başlayalım abi. Her zamanki gibi. Güneş topla benim için. Böyle bir şarkı vardı. Bilen bilir. <laughs> Evet, hemen bir tane daha. Hep söylerim. Ortalık sakinken çiçekleri doldur derken ilk hacı abimiz geliyor. Evet, şuradan şöyle başlayalım abi. Ulan seni arkaya koyacaktım, yanlış koydum. Neyse. Zayıf olan en arkaya koyma taraftarıyım. Bundan sonra kendi kendime öyle bir karar aldım. Bilmiyorum niye aldım. Niye böyle bir şey düşündüm onu da bilmiyorum. <laughs> Ee, tamam, şöyle devam edelim abi. En azından yaptık, bari bir sıra yapalım. Ver abi çiçeğimizi. Patates için daha erken. Doğurun kardeşim, doğurun. Hadi ama vallahi bak geç veriyorsunuz, olmuyor böyle. Hemen şu hacı abinin önünü kapatalım. Birinci bölümün dokuzuncu seviyesine kadar gelmişiz arkadaşlar bu arada. Onda mı bitiyor bilmiyorum. Acil güneş lazım. Güzel. Şu abi daha önce geldi. Ver babacığım, bir tane daha koyalım. Sonra da evet, şunu da koyduk mu neye biriktirelim abi? Biraz buz atan biriktirebiliriz. En azından yavaşlatması açısından. Yalnız bu arada benim bir çiçeğe daha ihtiyacım olacak. Hatta bir tane daha olacak ama dur bakalım. Gidişata göre. Evet, şu anda koyabilirim. Tamam. Şu anda koyalım. Koyarım. Şu an tehlikeli bir durum yok. Şimdi biraz buza çalışabiliriz abi. Veya şu çift atana çalışabiliriz. Evet, şuradan başlayalım. Şu şapkalı hacı abiden başlayalım.
Evet, patates için falan henüz erken. Hemen şuradan bir tane daha. Güzel, bu dondurucuyu seviyorum abi. Ondan sonra da çift atanlara geçeriz abi. Başka çiçek istemiyorum. Şimdilik istemiyorum daha doğrusu. Bana acil şey lazım. Şu çubuklu abi çok tehlikeli. Evet, seni bir donduralım abi. Çubuklu abi tehlikeli abicim. Güzel, güzel, güzel. Onu hallettiysek sıkıntının büyük bir bölümünü halletmişiz demektir. Evet, bir iki tane daha buz lazım abicim. Hemen şuradan başlayalım. Güzel. Tamam, bir sıra sadece e, sıkıntılı. Orayı da şimdi çözeriz abi. Hadi ama çiçeklerim. Güneş bekliyoruz abi. Hadi. Havada kapıyorum vallahi güneşleri. Şuraya bak. <laughs> Şuraya da koyduk mu tamam, biraz daha rahatız şimdi abicim. Daha henüz yarısındayız. Şimdi çift atanlara çalışabiliriz gibi geliyor bana. Göreceğiz bakalım. Biraz güneş biriktirelim. Evet evet, şimdilik yeterli gibi gözüküyor. Ya sen niye bu kadar fazla yürüdün? Teneke olduğun için değil mi? Tabii ya. Sen niye bu kadar zorladın abi? Abi teneke fenaymış ya. Şundan bir tane koyacağım. Abi tenekeye bakar mısın? Oğlum sen bu kadar tehlikeli miydin ya? Allah Allah. Şunu bir at bakayım şuraya. En azından oyalasın bakayım seni. Ya ille... Ha neyse, gerek kalmadı. Tamam, güzel. Tamam. Teneke harbiden tehlikeliymiş. Var mı başka teneke? Yok. Şuraya koyacağım abi. Çift atıyor bunlar çünkü. Şu en öne koyduklarım çift atıyorlar abi. Doldu mu? Abi şuraya lazım. Teneke geldi gene. Çift atandan koymamız lazım. Evet, şunu koyayım abi şuraya. O köftor bizi zorluyor abicim. Hatta senin önüne şöyle bir patates atacağım abi. Çünkü bir tane daha geliyor arkadan. Patates zaten geç doluyor. Başımıza bela yani.
Güzel. Güzel. Verin abicim. Şuraya da atalım. Az kaldı. Geçeriz diye tahmin ediyorum. Yine de büyük konuşmak istemiyorum. At şuraya abicim. Güzel. Gelsin abi gelsin. Hiç sorun değil. Hiç sorun değil abi. Gel abi. Şuraya koy. Çünkü çubukluya işlemiyor. Güzel, güzel, güzel. Topla abicim. Ee, tamam ya, geçtik. Güzel, güzel, güzel. Bakalım ne açılacak bize? Yeni hero'muz. Aha. Mektup geldi bu sefer. Neymiş abicim o? Merhaba, evine büyük bir saldırı düzenlemek üzereyiz. Saygılarımıza zombiler. <laughs> Ya bu kadar kibar da serseri olur mu ya? <laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Evine büyük bir saldırı düzenlemek üzereyiz. Saygılarımıza zombiler. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Bir hazırlık yapsaydık, çay kahve bir şey hazırlasaydık. <laughs> Oha. Oha. Bu ne oğlum? Hazır mı? Ayar bitki mi? Ha şu şey. Nedir ismi? Patlatacaktık değil mi? Tamam, hatırladım. Bu böyle. Hop şöyle atayım. Sana bir mayın çakayım. Sana da bir mayın çakayım hacı abi. Artık ne gelirse bahtımıza diye oynuyoruz böyle. Hop. Şuraya bir patates atayım. Aa, buraya bir şey koymamışız. Ben onu alt sırada diye görüyorum ha. Şöyle yapalım. Bir fasulye daha geldi. Oğlum bak, sen tehlikeli oldun. Seni uçurmamız lazım. Şöyle bir arkaya daha atalım. Şuraya bir buz atalım abi. Şunu uçurmam lazım. Koy abi şunu uçur.
Bu düz. Şuraya at. Bu da düz. Bunu da buraya at. Şurada şu abi havaya uçur. Zaten birkaç tanesi havaya uçuyor abi. Şunu da şuraya at. Şunu da şuraya at. Tamam mı? En azından orayı bir oyalasınlar. Şunu koy babacım şuraya. Hatta seni de bir yutsun. Ah. Ah. Seni de şöyle atalım. Şunların arkasına mayın koyalım abi. Şöyle bir uçuralım sizi. Oh mis. Koy abiciğim. Devam. Şuraya bir engel koyalım. Şuraya bir uçuralım abi. Çünkü bunların ağızları doluyken onları yiyorlar. Güzel, güzel, güzel. Ama daha yani üçte birindeyiz neredeyse. Yani üçte ikisi gibi. Yine şuraya bir mayın. Kiraz nereye lazım? Tabii ki çubuklu kardeşe. Seni de şuraya atayım abi. Şunu şuraya atalım. Bir çiçek de şuraya koyalım. <laughs> O üstünden atladı, mayına takıldı. Fark ettiniz mi? <laughs> Ee, o çiçeği yani şöyle başta karşılayalım ya. Kafadan karşılayalım abi. Şöyle şuraya da atalım. Şöyle devam. Seni de yutalım. Bakayım yutuyor mu onu? Ya ondan atlıyormuş köfte or. Tamam. Tamam, anlaşıldı. Şöyle devam abi. Şöyle bir ortaya. Ah, temiz. Sen fazla atladın hacı abi. Seni bir uçuralım. Güzel. Şöyle. Oğlum top manyağı yaptık lan. Hala yürüyebiliyor musunuz burada? <laughs> Hala adım atabiliyorlar yani. Hadi oğlum, yer kalmadı lan. At bir çiçek daha, oyalasın. Şuraya bir havaya uçur. Güzel. Şuraya, şuraya mayın koyayım bari. Bir tane de şuraya atayım. Oha. <laughs> Oğlum benim bile gözlerim şaşı oldu ha.
At bir tane daha. Kiraz gelmedi hala. Seni atalım mı şöyle? At gitsin. At şöyle sıraya da abicim. Hadi az kaldı oğlum. Dayanırız. Şuraya bir tane atalım buzlu. Şurayı bir uçuralım abi. Ah, şöyle bir rahatlatalım. Daha geleceksin mi abicim? Daha geleceksin mi ya? Gel gel, bomba var gel. Gel gel. Gel, çubuklu geliyor gel. Gel hop. Hop. Abi buraya da geçerseniz artık yani yuh yani. Yuh yani. Ver babacım. Uçur abi şurayı. Uçur. Güzel. Ve bitirdik abi. Mantar mı geldi? Neymiş bunun özelliği abi? Yakın mesafedeki düşmanlara sporlarıyla ateş eder. Tamam. Teşekkür ederiz. O zaman videoyu burada bitirelim. <laughs> Bir dahaki bölümde maceramıza kaldığımız yerden devam ederiz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.